Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Vergi bile ödemeyecekler. Kentten köye göç edenlere vergi muafiyeti dahil birçok teşvik geliyor değerli izleyicilerimiz. Şehir nüfuslarının patlaması sonrası nüfus yayılımını dengelemek ve köydeki üretimi arttırmak için yapılacak teşvikin detayları da belli oldu. Köye dönüşü teşvik için kırsal alanlarda mesken ve ticarethanelere yönelik vergi ile harçlarda indirime gidildi. Kırsal mahalle tespitini de belediye meclisleri yapacak. Hükümet kentlerden köye dönüşleri teşvik etmek amacıyla kırsal alanlarda mesken ve ticarethanelere yönelik vergi ve harçlarda indirime gitti değerli izleyicilerimiz. Vergiden muaf olacaklar. Resmi gazetede yayınlanan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yönetmeliğine göre bir yerin kırsal mahalle veya kırsal yerleşik alanı tespiti belediye meclisleri tarafından yapılacak. Aynı şekilde kırsal alan özelliğini kaybeden yerler de yine belediye meclisi tarafından kırsal mahalle ve kırsal yerleşik alan nitelikleri kaldırılacak. Gelir vergisinden muaf esnaf ile basit usulde gelir vergisine tabi mükellefler tarafından bizzat iş yeri olarak kullanılan bina, arsa ve araziler ile mesken amaçlı kullanılan binalar ve tarımsal üretimde kullanılan bina, arsa ve araziler emlak vergisinden muaf olacak. Buralar aynı şekilde iki bin dört yüz altmış dört sayılı Belediye Gelirleri Kanunu uyarınca alınması gereken bina inşaat harcı ile imarla ilgili harçlardan da muaf olacaklar. Bu alanlardaki ticari, sinayi ve turistik faaliyetlerde kullanılan bina, arsa ve araziler için emlak vergisi ile yine belediye gelirleri kanunu uyarınca alınması gereken vergi, harç ve harcamalara katılma payları yüzde elli indirimli olarak <coughs> alınacak değerli izleyicilerimiz, affedersiniz. Peki, kırsal mahalle ve kırsal yerleşik alan nedir? beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu kapsamında kırsal mahalle ve kırsal yerleşik alan şöyle tanımlanıyor. Kırsal mahalle, köy veya belde belediyesi iken mahalleye dönüşen ve Büyükşehir Belediyesi sınırları içinde bulunup sosyoekonomik durumu, şehir merkezine olan uzaklığı, belediye hizmetlerine erişilebilirliği, mevcut yapılaşma durumu ve benzeri hususlar dikkate alınarak ilgili ilçe belediye meclislerinin kararı ve teklifi üzerine Büyükşehir Belediye Meclisi'nin en geç doksan gün içinde alacağı karar ile kırsal yerleşim özelliği taşıdığı tespit edilen mahallelerdir. Peki kırsal yerleşik alan nedir? Tamamı kırsal mahalle olarak tespit edilemeyen, Diğer mahallelerde de on bin metrekareden az olmamak kaydıyla kırsal yerleşik alan belirlenebiliyor değerli izleyicilerimiz. Böyle bilgilere ulaşma adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayınız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini de arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.